Şöyle yapalım. Hemen distribution switchlerimizin de portlarını trunk edip VTP'ye dahil edelim. Access switchlerimiz için de hızlıca onu yapacağım. Sonrasında firewall konfigürasyonuna devam edeceğim. Şimdi Distribution Switch 01 ile başlayalım. Enable diyelim. Conf t diyelim. Hostname switch 01, interface range giga, şöyle yapalım. <clears throat> IP interface brief diyelim. VTP domainimiz company'ydi. VTP, pardon. VTP password'ümüz Cisco'ydu. VTP version 2 idi. Ve VTP modumuz client'tı. Exit diyeceğim. Daha yazalım. Şimdi diğer distribution switch'i açıyorum. Enable conf t hostname show IP interface brief diyelim ve interface'lerimizi listeleyelim. Interface range gigabit ethernet 0/0'dan 3 ve giga 0 1/0'dan 3 arası diyelim. Switchport trunk encapsulation .1q switchport mode trunk no shutdown dedim ve çıktım. VTP domain company, VTP password Cisco, VTP version'ımız 2 ve VTP modumuz client.
Şimdi bakalım VLAN'lar yüklenmiş mi? Show VLAN diyelim. Evet, VLAN'lar gelmiş. Buraya bakalım. Do show VLAN diyelim. Burada da VLAN'lar gelmiş. Şimdi access switch'ler kaldı. Access switch'lerde uplink layer trunk edeceğiz şurayı ve aşağıları bildiğiniz gibi access edeceğiz VLAN'ına göre. Hemen başlayalım. Enable conf t diyelim. Hostname access switch 7 diyelim. Do show IP interface brief diyelim. Interface range giga 0/0 ve 1. Switchport trunk encapsulation .1q switchport mode trunk no shutdown dedim, çıktım. Interface range giga 0/2 ve 2 ve 3. Switchport mode access diyeceğim. No shutdown diyeceğim ve çıkacağım. Sonra şunu çünkü farklı VLAN'a almak istiyorum. Şu ETH 0'dan Giga 03'e giden user'ı. Interface Giga 0/3 diyelim. Switchport access VLAN 20 diyeceğim. Ah. Tabi burada VTP konfigüre etmedik. Unuttuk. Benim hatam. Şöyle yapacağız. VTP domain company VTP password Cisco VTP version 2 VTP mode client diyeceğim ve çıkacağım. VLAN'larımız geldi. Şimdi interface gigabit ethernet 0/3'e tekrar geldim. Switchport Access VLAN 20 diyeceğim. Zaten almıştır ama tekrar yapıyorum. Exit diyeceğim. Interface Gigabit Ethernet 0/2 switchport mode access switchport access VLAN ne diyelim, 10 olsun bu da. No shutdown dedim ve çıktım. Hatta şunu yazalım. Şimdi access switch 8'deyiz. Conf t diyelim. Hostname access switch 8. Interface range gigabit ethernet 0/0 ve 1. Switchport trunk encapsulation .1q VTP domain company VTP password Cisco VTP version 2 VTP mode client diyelim. Do show VLAN diyelim. Hemen gelmiş. Interface Gigabit Ethernet 0/2 switchport mode access switchport access VLAN 30 diyeceğim buna. No shutdown diyeceğim. Interface Gigabit Ethernet 0/3 switchport mode access switchport access VLAN 10 diyelim buna da. 10 20 30 10 20 30 olarak devam edelim. No shutdown diyelim. Çıkalım. Ve son access switch'imiz Giga 00 ve 01 trunk olacak portlarımız. Hostname'imiz access switch 9. Interface range gigabit ethernet 0/0 ve 1. Switchport trunk .1q VTP domain tekrar konfigüre ediyoruz. VTP password Cisco VTP version 2 VTP mode client exit diyorum. Hatta exit demeden interface gigabit ethernet 0/2 diyelim. Switchport mode access diyelim. Switchport access VLAN 20. No shutdown diyelim. Interface gigabit ethernet 0/3 switchport mode access switchport access VLAN 30 no shutdown dedim ve çıktım. Şu user 10'u bir açalım. IP 10.10.10.10 diyelim. Slash 24 diyelim. Gateway'imizde 10.10.10.254 giriyorum. Çünkü her iki switch'te de burada standby 1 için IP adresimi 10.10.10.254 girmiştim. Dolayısıyla bu switch down olduğunda dahi gateway'ine ulaşabiliyor olacak. Her iki switch'te de aynı gateway mevcut şu anda VLAN interface'inin altında. Hatırlayacağınız gibi. Şimdi deneyelim. 10.10.10.254 diyelim. Gördüğünüz gibi şu an gateway'ine gidiyor. Şöyle yapalım. Core switch 3'teyiz. Bunu bir config'leri bir yazayım. Şimdi şunu kapatalım switch'imizi. O esnada distribution, evet, burada zaten aktif duruma geldiğini hemen logunu attı bize. Şimdi bakalım erişebiliyor muyuz? Ping 10.10.10.254. Bakalım. Şimdi not reachable. Peki bakalım nerede hata yapmışız? Bu switch'in down olduğunu şurada göreceğimiz üzere bu switch'in down olduğunu cihaz logunu attı ve portlarını bu porttaki cihazın down olduğunu gördüğünde VLAN'ların kontrolünü kendi üzerine aldı ve Şurada hazır açmışken gösterelim. Şimdi bu VLAN'ın IP'si 10.2 fakat standby IP'miz 254. Core, yani şurada 254 burada. Bu switch üzerinde de yine standby IP'si olarak 254'ü verdik ve son kullanıcılarımızda gateway olarak bu IP'yi kullandık. Şimdi diğer kullanıcıya gidelim. IP 10.10.20.10 diyelim. 10.10.20.254 diyelim. Ping atalım gateway'imize. Gördüğünüz gibi bu da gitti. Diğer access switch'imizin üzerine kullanıcılardan birinden deneyelim. IP 10.10.30.10 diyelim. Ha, pardon. Gateway vermedik. 254 diyelim. Ping 10.10.30.254 diyelim. Bu da erişimi tamamlıyor. Ve diğer VLAN'lardan birinin gateway'ine ping atalım. Ping 10.10.10.254'e gidelim. Bu 20.254'müş. 20 VLAN 20'de. VLAN 10'un gateway'ini deneyelim. Gördüğümüz gibi bu da gitti. Şimdi peki switch'imizi up durumuna getirelim. Açalım. Hata çözüldü. Ve switch tekrar hayatına kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım ne olacak. Şu fazla ekranları bir kapatayım. Aşağıda bir işimiz kalmadı. Burada aslında geri kalan işimiz core switchlerde. Core switch 3 ve 4'te. Switch'imiz açılsın.